Muammerle geziyorum da tarihe ışık tutmaya devam ediyoruz. Burası Kastamonu Devrekani Bozkurt Beşköy Divanı'nın köylerimizin bir araya geldiği yerdir. Kimine göre camiyanı, kimine göre cumayanı, her cuma bir araya gelinen yerdir. Sizlere teknoloji yenik düşen bir değirmenden bahsedeceğim.
Evet, cümleden selamlar, saygılar. Neredeyiz? Elmalı Cuması'ndayız. Devrekani'nin Çelikçi Köyü bağlı olan camianın da olan değirmendeyiz. Bir zamanların burada un, buğday, başka ne vardı?
Mısır,
Mısır, ne olursa her şeyi öğüttüğümüz değirmen. Tabii şu an teknoloji geliştiği için su değirmenleri pek kullanılmıyor. O yüzden bir bakacağız bakalım son durum ne halde. Yaşar abimiz de sağ olsun bize yardımcı oluyor. Evet, ışığa gerek yok, ışığımız var. Evet, değirmene girdik. Tabii bize şöyle bir manzara karşılıyor. Şu an kullanılmıyor Yaşar abi, değil mi?
Kullanılmıyor.
Su gideri falan yok herhalde benim kadarıyla.
Bir şey yok ama şimdi hiçbir şey yok.
Evet. Değirmen taşımız böyle. Yukarıdan çok güçlü güçlü bir su geliyor herhalde bu taş döndüren.
Burayı oradan koyuyor. Su şuradan geliyor.
Öyle mi? Bu tarafta mı suyu?
Bu Demiryolundan geliyor.
He, şöyle bakalım şuradan doğru.
Bu Demiryolundan geliyor.
Evet, şurada su borusu var, bak şuradan görünüyor hemen. Oradan su borusu geliyor. Altta Çark var, çeviriyor, taşı çeviriyor.
Çark var.
Oradan da buğdayı koyuluyor. Hemen oradan öğütüyor. Burada da şey ambarın burası da.
Bu da un ambarı. Çıkan un, un buraya akıyor.
Yani onu buraya akıyor şuraya doğru. Şöyle hemen eskilerden bu şekilde böyle kullanılıyor değil mi? Yaşar abi, burada da var değirmen herhalde.
Var, iki tane.
İki tane mi? Bunlar birbirinden farklı mı yoksa aynı özellikleri mi?
Aynı.
Aynı özellikleri var.
Evet, bu da bu şekilde. Aynı mı yapıldı? Bu da önce, daha önce sonrası falan var mı?
O sonra yapıldı.
Öyle mi?
Biz kendimiz yaptık.
Sen burayı nasıl, daha kaç yılda şey yaptın?
69'da, 1969'da.
69'da devraldın. Kaça kadar, kaç kadar çalıştırdık?
90'a kadar çalıştık ya. 90, 93'e kadar.
93'e kadar. Ondan sonra zaten teknoloji geldi.
Teknoloji geldi.
Bizim iş bitti diye. <laughs> Değil mi? Olsun. Allah razı olsun. Zamanında gerçekten çok uzaklardan buğday
Devrekan'dan buraya geliyorlar. Devrekan'dan.
Devrekan'dan değil mi? Aynen.
Köylerinden biraz sonra.
Geçen hatta biraz önce konuşuyorduk ya, daha hangi köydü orası? Oradan un getirebilir şey burada.
Hacı Köseköy'den.
Köse, ne köyü?
Hacı Köseköy'den.
Hacı Köse köyü. Düşün yani. Oradan sırtlarında çoğu hayvan da zor geliyor.
Sırtında, sırtında.
Sırtında, değil mi?
Hayvan da çok sırtında. Karda.
Öyle değil mi? Yani zor şartlardı gerçekten. Allah razı olsun, o zamanlarda Yaşar abi de burada herkese elinden geldiği kadar yardımcı oluyordu. Evet, çatısı falan da gayet güzel. Daha bu sıkıntı yok.
Yok, sorun yok.
Güzel burada.
Biraz teknik bir sorun, da değiştiriyoruz.
İnşallah o da olur ya zamanla. Evet, burası Devrekani'ye bağlı. Devrekani'nin köylerinden biri. Almaoz Cuması'nda bulunuyor. Onu da söyleyeyim. Böyle meraklısı olanlara, şey yapanlara duyurulur. Yaşar abi kolay gelsin.
Eyvallah.
Biliyor musun?
Biliyoruz lan, kesmiyor.
<laughs> Güzel. Evet, bunu aranızda bilen vardır illaki. Bildiğiniz gibi bu semer. Eskiden bir söz vardı. Eşek öldü, eşek öldü, semeri dağda kaldı ya da bilmem evde kaldı, elimde kaldı falan filan. Öyle bir tabir vardı. Değil mi Yaşar abi? Seninki de öyle oldu değil mi?
Aynen öyle oldu. Tarihe karıştı.
Nasıl oldu?
Eşek öldü, semer kaldı.
Aynen, eşek öldü, semeri kaldı.
Gel gel. Böyle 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 gel. Gelin böyle gelin. Gelin uşaklar gelin. Böyle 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 gel gel. Sen değil uşaklar onlara diyorum ya. Gel gel gel. Gelmiyor bak şu tekne olsa. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Böyle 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 gel gel gel. Hadi hadi hadi. Böyle böyle gel gel. Gel gel gel. Gel. Böyle böyle gel gel. Böyle böyle gel gel gel. Gel gel. Gel senin ağzına verim gel. Gel. Allah. Gel. Sarı çıyan gel. Gel. <laughs> Atla. Atla. <laughs> Atla. Atla. Gel. Atla. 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 Gel. Hadi. Hadi yiyin bakalım. Bu kadar şey yeter. Macera yeter.
Misafirperverliğinden dolayı Yaşar abimize çok teşekkür ederiz. Çayımızı, kahvemizi, sohbetimizi yaptık. Buradan videomuzu sonlandırırken Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Bizi takip etmeye devam edin.